Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin. İmam Müslim rahimahullah Muhammed Aleyhisselam'ın bir kabristana gittiğinde şu şekilde dua ettiğini bize naklediyor. Muhammed Aleyhisselam kabristana gittiğinde diyor ki: Esselamu aleykum ehled diyari minel müslimine vel mu'minin. İnna inşaallahu bikum lahikun. Nes'elullâhe lena ve lekumul afiye. Ey bu Müslim ve mümin diyarın sakinleri, Allah'ın selamı sizlerin üzerinize olsun. İnşallah biz de sizlere gelicileriz. Allah'tan kendi adımıza ve sizin adınıza afiyet dileriz. Yine Muhammed Aleyhisselam diyor ki gündelik dualarında: Allahümme inni es'elukel affe vel afiye fid dünya vel ahire. Allah'ım senden af ve afiyet dilerim hem dünyada hem de ahirette. İşte buradaki afiyet o kadar azim bir kavramdır ki dünya söz konusu olduğunda, kişinin imanıyla alakalı bir durumda karşılaşıldığında onun küfürden, şirkten, nifaktan uzak, salim bir imana sahip olmasını ifade eder. Kişinin ameli söz konusu olduğunda onun ucuptan, kibirden, gösterişten uzak bir şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun bir biçimde yaptığı amelleri ifade eder. Kişinin bedeni söz konusu olduğunda onun hastalıktan, marazlardan uzak, başkalarının olumsuz bakışlarından ari bir şekilde sağlıklı olmasını ifade eder. Kişinin psikolojik durumu söz konusu olduğunda onun bir takım sıkıntılardan, bir takım psikolojik problemlerden uzak, gönlünün geniş olduğu bir psikolojik durumu ifade eder. İşte afiyet kavramı dünyada söz konusu olunca böyledir. Ahirette söz konusu olduğunda kişinin kabir azabından ve kabir sıkıştırmasından uzak tutulmasını ifade eder. Cennet ve cehennem söz konusu olduğunda kişinin cehennem azabından uzak tutulup cennetin nimetleriyle nimetlendirilmesini ifade eder. İşte afiyet bu kadar azim bir kavramdır. O yüzden Muhammed Aleyhisselam hem ölülerimize hem de dirilerimize afiyet talebinde bulunmuştur. Allah Azze ve Celle bizleri afiyet verdiği kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.